Herkese merhabalar. Nasıl kitap yazılır video serisinin ikinci bölümü. Geçen bölümde kitap yazmaya nereden başlayabilirsiniz? Fikir aşaması, zaman ve anlatıcı dilinden bahsetmiştik. Bu video serisi çok fazla ilgi gördü. Instagram'dan çok fazla mesaj alıyorum ve merak ettiğiniz soruları da bana iletiyorsunuz. Zaten bu video serisini izledikten sonra kitap yazmakla, roman yazmakla ilgili genel bir bilginiz olacak ve bildiğiniz belli başlı trikleri, ipuçları elde etmiş olacaksınız ve kendi kitabınızı yazacaksınız. Bugünkü videoda ise sizin yazmanız gereken kitabın türü ne olmalı? Siz ne yazmalısınız? Bunun cevabını bulacağız çünkü bu gerçekten çok önemli bir soru. Şimdi derseniz hemen videoya başlayalım. Aldığım mesajların çoğunda yazmaya başladığınız kitabın türünden, o türde nasıl yazabileceğinizden ve kitabın başlangıcından söz etmişsiniz. Bana soru sormuşsunuz. O yüzden hani kitap yazmak istiyorsanız fakat siz hangi türü yazmak konusunda daha kabiliyetlisiniz ya da hangi türü yazmalısınız diye bir düşünce varsa aklınızda bu video kesinlikle sizin için çok yararlı olacaktır. Peki hangi türde kitap yazacağız? Öncelikle buna karar verelim. Size bahsedeceğim ilk kitap türü tabii ki çoğu kitapların arasında büyük bir yüzdeye sahip. O da romantik ve aşk kitapları. Peki romantik aşk kitapları nelerdir? Romanda anlatılan aslında gündelik yaşamın içerisinde belli başlı aşk konusu serpiştirilmiştir ve temel amaç aslında ikili ilişkilerdir. Peki aşk ve romantik kitaplarının da alt türlere ayrıldığını biliyoruz biz. Mesela tarihi bir aşk romanı, Anna Karenina gibi ya da işte polisiye bir aşk romanı, fantastik bir aşk romanı ya da korku karışık bir aşk romanı. Fark ettiyseniz temel ana kategorimiz romantizm, aşk olsa da alt kategorilerinde diğer kategorilerden de beslendiğini görüyoruz. Bu sebeple karışık türlerde olabilir. Ama esas romanımızın ağırlığını oluşturan tür romantik türüdür. Öncelikle bunu yazacaksınız. Yazılması en kolay roman türlerinden biri romantik aşk romanlarıdır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Örnek verirsem günümüzdeki çoğu genç yazarların romantik türde yazdığını söyleyebilirim. İşte Zeynep Sahrası'ndan tutun, Büşra Küçüğü'nden tutun, bla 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 hepsi. Diğer ve ikinci türümüz polisiye ve cinayet romanları. Bu aslında oldukça eski bir tür. İlk aklınıza gelecek olan doğal olarak Agatha Christie'dir. Yerli örnekleri de var günümüzde. Mesela Osman Aysu. Kitabınızın örgüsünde merak içeren olaylar silsilesi varsa ve kitabın en sonunda siz katilin ya da belirli bir suça maruz kalmış kişiye bu suçu işleyenin kim olduğunu beklenmedik ters köşe bir sonla bitirmek istiyorsanız bu genelde polisiye romanları oluyor. Günümüzde de çoğu çoğu romanlar polisiye romanı. O yüzden azımsanamayacak derecede fazladır. Eğer ki böyle arka sokaklar gibi dizilere merakınız varsa ve merak içeren, içerisinde suç öğeleri eğer bulunuyorsa polisiye kitap türünde yazmayı deneyebilirsiniz. Ve diğer üçüncü türümüz, bu da kesinlikle tabii ki bilim kurgu olacaktır.
Kitap türünün alanı çok geniş. Diğer dallarla da karıştırılıp yeni bir tür oluşturulabilir. Ama ilk aklımıza gelen uzayda geçen bilim kurgu kitapları. Örneğin Otostopçunun Galaksi Rehberi gibi ya da Marslı gibi. Bilim kurgunun sadece böyle akıllarda böyle kazınmış işte seneler sonra uzay çağında geçmesi ya da uzayda, ayda geçmesi değildir. Günümüzde geçen bilim kurgularda yazılabilir. Örneğin fantastik öğelerden yararlanılarak yapılanlar. Bilim kurguyu yani şu şekilde ayırıyoruz. Bir, uzayda geçen ya da çok uzun yıllar sonra geçen zamanda geçen kitaplar ya da fantastik öğelerden yararlandığımız bilim kurgu kitaplarıdır. O yüzden bu iki seçeneğe dikkat etmeniz gerekiyor. Hem uzayda geçip hem seneler sonra geçip hem de fantastik karakterlerin olması biraz sizin için zorlayıcı hem de karışıklık yaratabilecek tür olur. Ama esas türümüz, ana türümüz yani bilim kurgu. Diğer roman türümüz ise tarihi romanlar. En başta romantik kitapların nasıl bir alt türüydü tarihi romanlar, ama tarihi romanlar ana tür olduğunda esasen tüm ağır basan öğeler tarihi olması. Yani bu tür kitaplarda romantizm ya da korku gibi öğeler bir tık alt planda kalmaktadır. Önemli olan o zamanda geçen olaylar, o zamanda geçen ikili ilişkilerdir. Ve bunun altını kesinlikle çiziyorum. Eğer bir tarihi roman yazmayı düşünüyorsanız, ki tarihi roman bence bu kategoriler içerisinde en zor yazılacak kategori. Kesinlikle bir araştırma yapmanız gerekiyor. Hani öyle yüzeysel bir araştırma da değil. Tüm kategorilerde zaten yazarken sizin bir kitabınız için, kitabınıza geçecek olaylar ya da mekanlar için bir araştırma yapmanız lazım. Eğer ki çok böyle fantastik bir kitap yazmıyorsanız. Ama tarihi romanlar zaten tarihte yaşanmış, olmuş ve yer, mekan bilinen öğelerin geçtiği kitaplardır. Bu sebeple bol bol okumalısınız. O konuda bol bol araştırma yapmalısınız. Tarihi romanları ben bu türlerden çok daha ayrı bir yere koymak istiyorum. Diğer ve çoğu kitap arasında en büyük yüzdeye de sahip olan diğer bir kategori ise tabii ki gerilim ve korku kategorisi. Stephen King'den tutun korku ve gerilim kitapları da çok fazla revaçta olan türlerdir. Eğer ki bir korku kitabı yazmak istiyorsanız ya da bir gerilim kitabı yazmak istiyorsanız bu korku kitabının artı 18 öğelerin ne derece içereceğini de düşünmeniz lazım. Soft bir korku kitabı olabilir ya da hiç korku öğelerine, suç öğelerine yer vermeden gerilim kitabı da yazabilirsiniz. Ben bu korku kitabının ayrı bir ihtisas alanı gerektirdiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla korku filmleri izlemiş olmanız lazım ve çok değişik bir hayal gücünüze, o kafaya sahip olmanız lazım. Eğer korku kitabı yazacaksanız size önerim belli başlı mekanlarda geçen korku kitapları yazmanız. Örneğin günümüzde mesela bir salgın tehdidiyle yüz yüze kalmış ve karantinada kalmış bir binada geçen kurgu gibi ya da bir okulda, bu son öğretmen dizisindeki gibi de. Yani daha soft, altında aslında ana fikir olarak çok farklı bir şey size vermeye çalışan, ana fikri aslında olumlu düşünceler içeren Korku kitapları da yazabilirsiniz. Yani tavsiyem basit mekanlarda geçmesi. Diğer kitap türümüz ise gençlik romanları. Yaş kitlesi açısından büyük bir satış rakamına sahip olduğu için gençlik romanlarını da ayırmam gerekiyor. Burada Wattpad kitapları büyük önem taşıyor. Çünkü Wattpad kitaplarının neredeyse %80'i gençlik kitapları. Ama gençlik kitaplarında altını çizmek istiyorum. Aşırı erotik değilse gençlik kitabı olabilir ama Wattpad'deki gibi aşırı erotikse o artık gençlik kitabı <laughs> maalesef olmuyor. Onun bildiğiniz kategorisi erotik kitap oluyor. Romantikten de ayrı. Gençlik kitaplarında tüm bu kategoriler yer alabilir. Esas amacımız gençlerin okumasıdır. Yani büyük kitlenin okuduğunda bu çıtır çerez ya da çok böyle klişe kitaplar oluyor. Ve yaş kitlesine göre ayırdıysak da kesinlikle burada bir parantez açmak istiyorum. Eğer ki çocuk kitabı yazmak istiyorsanız bol bol çocuk kitabı okumanız gerekiyor. Benimle dalga geçenler var, çok çocuk kitabı okuyorsun diye. Tabii o cümlelere, o hayal dünyasına ve o konulara alışmazsanız yeni bir çocuk kitabı yazamazsınız. Aslında bütün çocuk kitapları birbirinin tekrarıdır. Ve kullanmanız gereken öğeler, konular da sınırlıdır. Çünkü çocuklara hitap etmek zorundadır yaş sınırı sebebiyle. O yüzden çocuk kitabı yazacaksınız. Mutlaka bol bol çocuk kitabı okumanız gerekiyor. Burada fantastik kitaplara da ayrı bir yer vermek istiyorum. Fantastik kitaplarda böyle işte büyücülük ya da tarihsel mitoloji kitapları fantastik kitaplar oluyor. Örneğin Yüzüklerin Efendisi gibi. Fantastik kitaplar içinde gerçekten o ayrı bir dünya. Bol bol fantastik kitap okumanız gerekiyor. O da yazılması zor kitap türlerinden birisidir. Çok farklı bir hayal dünyasına sahip olmanız gerekir. Yani belli başlı kitap roman türleri bunlar. Onun harici eğer bir roman yazmak istiyorsanız anı türüyle karışık olan kendi deneyimleriniz, kendi başınızdan geçen komik olayların vesaire yer aldığı kitaplarda yazmaya deneyebilirsiniz. Bunlar da çünkü sizin yaşadığınız olaylar olduğu için yazımı kolay olacaktır. Genel ana kategorileri saydığımızda bunlar akla geliyor. Şimdi yapmanız gereken aklınızdaki, hayalinizdeki kitap türü bu kategorilerden hangisine giriyor ya da hangisiyle karışmış bir karma haline gelmiş, buna karar vermeniz gerekiyor. Yani bu videoda öncelikle hangi tür yazabileceğimize karar veriyoruz. Ardından bu kategorilerden hangisine gireceğine karar veriyoruz ve böylece yer, zaman ve karakterleri kafamızda yaratmaya başlayacağız. Ve çünkü bu kategorilerden birini seçtiğinizde bu sizin tamamen kitabınızı yazacağınız zamanı, yeri, olay döngüsünü ve karakterlerinizi etkileyecektir. Bir sonraki videoda karakterlere geçeceğiz. Kendinize iyi bakın.